Evet dinliyorum.
Her şey için çok üzgünüm. Başına gelenler için çok üzgünüm. Sana yaşattıklarım için çok üzgünüm.
Eminim öylesindir.
Bana böyle düşmanca mı bakacaksın?
İçimden başka türlüsü gelmiyor.
Haklısın. Senin davanı araştırıyordum. Sen içerideydin. Senin davan için hazırlanıyordum. Sonra senin bir fotoğrafını gördüm. Böyle buralarında saçların vardı. Uzun. Hapishaneye girerkenki bir fotoğrafın. Mahkum fotoğrafı. Gözlerin vardı sonra. Böyle bir bakışın vardı. Jilet gibi.
Ben günlerce, gecelerce o fotoğrafa baktım. İçime işlemişsin ben fark etmeden. Bunu ilk sen çıktıktan sonra intikam alacağım dediğinde fark ettim. Allah kahretsin, içime işlemişsin. Görmezden geldim. Yok saydım.
Ne güzel. Kendin için en doğrusunu yapmışsın. Selvi. Biliyor musun? Hayatta yok sayamadığımız şeyler var. Görmezden gelemediğimiz şeyler var. Evet, konuşmak istiyorum dedin. Duygularını itiraf etmekten başka söyleyecek bir şey yok. Evet.